Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Adopt Me'nin güncelleme hakkında paylaştıklarına bakalım. Şöyle. Burada yeni gelen yatak var. Şu açılsın şu video. Evet. Yeni gelen yatak var. Yeni gelecek yatak. Ben bunu alırım. Bu yatak bayağı güzel. Belki alabilirim. Geçelim burayı. Burada yeni boğa peti geliyor arkadaşlar. Böyle bir boğa peti geliyor. Şu neydi? Neyse altta bir güncelleme var. Onu birazdan göstereceğim. Bu boğa peti bence bayağı iyi. Eğer Robux'un falan yeterse veya izin verirlerse alacağım. Burada yeni küvet ve evin içi var. Sağ köşede ağaçlar var böyle. Çok güzel eşyalar geliyor. Küvet falan çok güzel böyle. Tam bir Çin teması. Yani güzel bir ev falan. Burada da yeni içinden hayvan çıkacak bir kutu. Böyle Monkey Box gibi içinden oyuncaklar çıkacak. İki oyuncak, bir tane de pet çıkacak bunun içinden. O yüzden oyundaki paranızı kasmayı unutmayın. Çünkü yakında geliyor ve fırsatı kaçırmayın bence. Şöyle bir gidelim böyle bir bakalım. Ve burada farklı bir boğa çeşidi var. Bu beyaz sanırım Legendary olacak. Kırmızı da Ultra Rare olacak sanırım. Böyle. Daha bir de size yeni evi göstereyim. Yeni ev. Evet, böyle bir ev arkadaşlar. Böyle bir sesini açalım. Sesi şu an yok burada ama olsun. Böyle bir ev geliyor. Geldiğinde görürüz. Ve arkadaşlar Adopt Me güncellemeyi duyuracak. Orada da bir video atacağım. O zamana kadar görüşürüz arkadaşlar. Güncelleme bence bayağı iyi olacak. Yani büyük bir güncelleme olacak. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliriz. Videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.